Hadiste Ademoğlunun yani insanoğlunun bir fiili 700 kadar mükafatlandırılırken oruçta sınır yok, onun sevabını ben vereceğim diyor Allah Celle Celaluhu. İnsan vücudunun bütün gün çalışarak yorulan organları uyku ile dinlendiği gibi nefsin aşırı derecedeki isteklerini durdurmak ve iradelerine hakim olmak için büyük güç kazanırlar. Yaşlı olan, yani piriban diyoruz ya, çok yaşlı, oruç tutamayacak derecede veya iyileşmesi mümkün olmayan hastalar teravih namazını Ramazan-ı Şerif'te Müslümanların mabetlerine özel bir şeref bahşettiğini bildirmiş ve Hazreti Ömer'in bu yaptığını tasvip ettiğini ifade etmiştir Hazreti Ali Efendi. Evet değerli kardeşlerim, böylece Hazreti Ömer, Müslüman kardeşlerimiz mümkün mertebe Ramazan'da verirler ama bunun çocuklarımız bir taraftan günahlardan arınarak Yüce Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak. Diğer taraftan Allah'ını şad eylesin. Şu anda musallada bulunan merhum Akşit Togay Beyefendi Mevlam gani gani rahmet eylesin. Günahlarını
صلاة سنة الجمعة. اللهم صل على محمد وعلى.
faydalı nesiller olarak yetiştirelim. Kardeşlerim, üzerimizde akraba ve komşularımızın hakkı. Ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. ولا تقولوا لمن يقتل في أنت السلام ومنك السلام تباركت يا.
Bu vesile ile sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Allah'ın Resulü dünyevi, uhrevi tüm haklarınızı, tüm hukuklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah kabul eylesin. Allah bu vesileyle sizlerden de razı olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cenazemiz bulunduğumuz Kemerburgaz Mezarlığı'nda defin yapılacaktır. Başınız sağ olsun.